iki bin yedi yüz yıllık bir Asur kil tabletini görmektesiniz. Üçgen bir kalemle, yumuşatılmış kilin içine bastırılarak oluşturulan, çok eski bir yazı sistemi olan çivi yazısı kullanılarak, Akadça yazılmış. Tarihin en acımasız devletlerinden olan Asurlular, milattan önce iki bin beş yüz ila altı yüz dokuz yılları arasında Orta Doğu'da yaşamış bir antik çağ devletiydi. Sümerler, Akadlar, Babilliler ve Anadolu kökenli Hititler gibi Orta Doğu medeniyetlerinden biriydi. Tablet bin dokuz yüz üç yılından bin dokuz yüz seksenlere kadar Irak'ta yapılan Alman kazıları sırasında Asur şehrinin en büyük metin koleksiyonunu içeren bin iki yüzden fazla çivi yazılı tabletin bulunduğu bir evden çıkarılmış. Günümüzde epilepsi adı verilen, nörolojik bozukluklarla bağlantılı konvülsiyonlar, seyirmeler ve diğer istemsiz kas hareketleri için tedavileri anlatan tablet, milattan önce altı yüz elli yıllarında Asur kentinde yaşayan, şeytan kovucu bir ailenin kütüphanesinden geliyordu ve çok daha eski bir metinden kopyalanmıştı. Kopenhag Üniversitesi'nde Asurolog olarak görev yapan bir bilim adamı, tableti incelediği sırada arka yüzündeki şaşırtıcı bir çizimi fark eder. Kıvrımlı boynuzları, yılan dili, muhtemelen sürüngen benzeri bir gözü ve sol bacağının yanına yerleştirilmiş uzun bir kuyruk. Asurlular tarafından, Bennu olarak adlandırılan ve günümüzde epilepsi semptomları olarak yorumlanan rahatsızlığın bu yaratıktan kaynaklandığını düşünmüşler.
Çivi yazısı tabletler üzerindeki çizimler çok nadirdir. İblis portreleri ise daha da nadirdir. Bilim adamı, keşfini takip eden aylarda hasarlı çizimin ana hatlarını belirleyerek metni çözmeye çalışır. Tabletin, Mezopotamya ay tanrısı Sin adına, Bennu'ya neden olan şeytanı gösterdiği sonucuna varır. Eski Asurlular, epilepsinin delilikle ilgili olduğuna ve her ikisinin de ay tanrısından kaynaklandığına inanmışlar. Bu eski fikir, günümüzde Latince'de luna denilen, ay ile bir bağlantıyı ima eden, İngilizce delilik anlamına gelen lunacy olarak yer almış. Büyü ve tıp arasında ayrım yapmamış, yutulan iksirler, harici merhemler ve bandajlar gibi, bugün tıbbi olarak kullanılan ilaçların yanı sıra, çeşitli ritüeller de yapmışlar. Zamanın doktorları, Bennu'yu hasta kişinin boynuna deri bir muska yerleştirerek, çeşitli malzemeleri yakarak ortaya çıkan dumanı, hastaya doğru yönlendirerek tedavi etmeye çalışmışlar. Daha seyrek olarak, yutulacak karışımlar veya merhemler kullanılmış. iki bin yedi yüz yıl sonra, günümüze gelelim ve komplo teorisyeni olarak bilinen bazı yazarların görüşlerine bakalım. İnsanlığın büyük bir kısmını kontrol altında tutan sürüngen uzaylı bir ırktan bahsedilmektedir. Bu uzaylı ırkın, Alpha Draconis adı verilen bir yıldız sisteminden geldiğini, şekil değiştirip insan gibi görünebildiklerini, yerli işbirlikçileriyle, insanlığın daha yüksek bilinç seviyelerine ulaşmasına engel olmaya çalıştıklarını iddia etmektedirler. Batı'da, Antik Doğu'dan kalan mirasın neredeyse tamamı, tercüme edilip kitaplaştırılmış ve çeşitli teorilere konu olmuştur. Aslen Sümerlerin mirası olan ve Asurluların tabletlerine yazdıkları bu fikirler, binlerce yıl sonra bile boyut atlatılarak kullanılmaya devam edilmektedir. Binlerce yıl önce, kendilerini Ay'ın, Venüs'ün tanrısı olarak tanıtan varlıklar, şimdi de farklı galaksilerden gelmektedirler. İnsanlık tarihine ait antik olayları ustaca çarpıtarak, eski putperest kavimleri ve bıraktıkları mirası derinden etkilemişlerdir. Karanlık devirlerde, peygamberler doğruyu ve hak bilgiyi insanlara teklif etmişler, ufak bir azınlık hariç, inkarı seçerek şeytanların uydurduklarına inanmayı tercih etmişler. İnsanlık tarihi aydınlık ve karanlık arasındaki bu gitgellerin hikayesidir.